Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya getirebiliriz. O numarayı ben bir de tekrar edeyim, ne olur ne olmaz. 0549 743 47 29. Tekrar hoş geldiniz Adnan Bey.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ben şu an Yıldız Teknik Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Şehir plancısıyım aslında. Yine aynı alanda doktoraya devam ediyorum.
Aa, çok güzel. Yükseği yaptınız, doktoraya devam ediyorsunuz.
Evet, yükseği de kentsel tasarımda yaptım. Yine aynı üniversitede.
Aha.
Tez aşamasındayım. Bir ay sonra da jürim olacak. İkinci tez izlememe gireceğim.
Aa, hayırlı olsun.
Bir yandan da ona hazırlanıyorum. İşte teşekkürler.
Ay kolay gelsin. Eğitimle aranız ne kadar iyi.
Yani 20 yıldır neredeyse aralıksız öğrencilik.
Çok güzel.
<chuckles>
Peki ilerlemeyi arzu ediyorsunuz diye anlıyorum zaten.
Elbette, elbette.
Doktoradan sonra da devam edecek. Güzel. Peki iş dışında ne yapıyorsunuz diyeceğim ama çok da vaktiniz kalıyor mu bilemiyorum ki.
Yani genelde ben biraz bilim kurgu hayranıyım. İşte bilim kurgu edebiyatı, sineması, her şeyle.
Aa, film. Ha.
İşte fantastik edebiyat çok severim. Bugün de işte Tolkien, Yüzüklerin Efendisi de yanında hissetmek istediğim için böyle şey taktım.
Hı hı. Çok güzel. Çok büyük hayranısınız diye tahmin ediyorum.
Evet,
Öyle parçalar topluyor musunuz?
tabii. Benim ufak bir koleksiyonum var.
Aa, çok güzel.
Mesela 4 Ocak işte Tolkien'in doğum günüdür. Onu böyle hep anarım kendimce.
Ne yapıyorsunuz? Pasta mı üflüyorsunuz?
Yok, işte benim Tolkien köşem var. Orada böyle kendimce anıyorum.
Aha. Ufak şey anma yapıyorsunuz.
Evet.
Ne kadar güzel ya. Enteresan. Peki başka ne yapıyorsunuz diyeceğim ama bitti galiba zaman.
Onun dışında yani anime izlemeyi çok severim.
Aa, ki
Evet, manga okumayı, çizgi roman okumayı yine elbette bilim kurguyla alakalı.
çok güzel. Aha.
Yine aynı akademik işler oluyor. İşte kongrelere gidiyorum, makaleler yazıyorum vesaire.
Hmm. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyidir. Yani etimolojiyi de çok severim. Eğer bir kavram üzerine çalışıyorsam onun kökenine inmeyi çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şu an tezim kentsel dayanıklılık konusunda. Onun mesela İngilizce karşılığı resilience. Resilience kelimesinin nereden geldiğine bakarım etimoloji sözlüğünden vesaire.
Hmm.
O şekilde kelimeleri seviyorum. Farklı kelimeler bulmayı da seviyorum. Yani sözlük okumayı da çok severim küçüklüğümden beri.
Hı hı.
Bakalım, umarım burada yardımcı olur bana. <chuckles>
Umarım yani olacakmış gibi görünüyor zaten. Peki yalnız mı geldiniz?
Arkadaşım burada.
Hangisi arkadaşın? Ha, yanlış yeri gösterdiniz.
Ha, pardon.
Ben yarışmacılardan biri arkadaşınız sandım.
Yok yok, bazen sağ sol karışıyor.
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bazen sağ solu karıştırıyorsunuz.
Bir de heyecan var, evet.
Heyecan, asıl heyecan. Arkadaşınız nereden arkadaşınız?
Arkadaşımla da ortak tanıdıklarımız vasıtasıyla tanıştık. Oradan yok, arkadaşım da işte hani arkadaşımla arkadaş benim yok yani konuşuyoruz.
Ha, aslında arkadaşınız değil. Tanıdık gibi, çok da arkadaş değil. Çok da sevdiğiniz biri değil, geldi. Yalnız gelmek istemediniz.
Hayır canım, öyle değil.
Korktunuz biraz ve o geldi. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Bir vesileyle tanıştınız. O ne iş yapıyor?
Evet. O da marka iletişim uzmanı, reklamcı.
Aa, güzel, harika. Peki.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Bugün aynı zamanda benim yeğenimin doğum günü. Ona selam göndermek isterim.
Aa, harika.
Ece'ye 2 yaşına giriyor. Onun vesilesiyle ablama, anneme ve tez danışmanım Bora Yerliyurt'a selam yollamak istiyorum.
Ay, çok akıllıca.
<laughs>
Buraya Yerliyurt çok akıllıca oldu.
Evet.
Harika. Efendim biz de Ece başta olmak üzere ismi geçen herkese selam gönderiyoruz buradan. Peki başlayalım mı Adnan Bey?
Olur.
Olur. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Almanya'nın eski para birimi.
Mark.
Mark doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Hava durumundan geliyormuş. Gelsin bakın ne geliyor hava durumundan. Gök gürültüsü, şiddetli yağmur, dolu gibi hava olaylarını içinde barındıran lokal fırtına.
Harf alayım.
Buyursunlar. J.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. O.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Bilmiyorum. Oraj.
Oraj doğru cevap.
Hiç duymamıştım.
Ben de duymamıştım. Bayağı sert bir soruyla başladık diyebiliriz. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli gastronomiden geliyor. Nasıl aranız?
İyi.
İyi, yapar mısın?
Yaparım da yerim de.
Peki mesela sevdiğiniz, yapmayı sevdiğiniz bir yemek var mı?
Tatlıları çok severim.
Aa, gerçekten hiç öyle tatlı yiyormuşsunuz gibi de görünmüyor.
Yapmayı da severim. Evet. Yok aslında yiyorum. <laughs> Ama neyse göstermiyormuşum. <laughs>
Dikkat mi ediyorsunuz yoksa şey mi, spor falan mı, genetik mi?
Yani belli bir dönem spor yaptım ama dikkat ediyorum. Yani bir tatlı yiyorsam işte 3 gün hani tatlı yemiyorum öyle aralıklarla.
Ha, öyle şey, en çok yaptığınız tatlı hangisi?
Torta della Nonna.
O ne be?
Büyük anne turtası diye geçer bir İtalyan tatlısıdır.
Ha,
Çok güzel olur.
çok güzel olur. Adnan Bey, peki bizim gibi çinko karbon insanlar için bir tatlınız var mı? Normal sıradan
Çinko karbonu ne anlıyor? Yani kek.
total içi, ha kek.
Kek.
<laughs>
<laughs>
Bu aşağıladı bizi ya. <laughs> Siz de kek yiyin abi. Arkadaşınıza soralım. Siz de hangi tatlısını beğeniyorsunuz en çok?
Yapmadım onda.
Daha yapmadı mı? Ben bile bekliyorum. İtalyan teyzenin tatlısını diyor bana burada bir saat anlattı. Ha? Anne keki aynen.
O da güzel oluyor, evet.
O da bir kek çırparsınız artık.
Ama ben işte tatlı yaptığım için annem artık tatlı yapmıyor. Tatlı yapma benim görevim haline geldi.
Niye yapsın? Efendim az önce İtalyan bir teyzenin tatlısını yaptınız gözümüzün önünde.
İşte evet. <laughs> Evet.
Efendim bakalım gastronomiden ne geliyor? Bu kadar konuşmaya da değecek bir cevap değil ha sevgili izleyenler.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Gelsin bakın göreceksiniz. Büyük maharet gerektirmeyen klasik yumurta yemeği.
Omlet.
Omlet doğru cevap. Beş harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük isteyeceğiz şimdi. Fizikten geliyor. Bakalım.
Çok güçlü pırıltılar oluşturan, değişik alanlarda kullanılan yoğunlaşmış ışık kaynağı.
Lazer. Lazer.
Lazer doğru cevap. Altı harflilere geçtik. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük isteyeceğiz şimdi. Bakalım soruya. Teftiş ve güvenliği sağlamak amacıyla dolaşan asker, polis veya jandarma topluluğu.
Harf alayım.
Verelim. L.
Kolcu değil.
Değil ama
Bir tane daha harf alayım ben. Aa, buldum. Kolluk.
kolluk doğru cevap. Bir harf eksik kalıyordu zaten kolcuda.
Evet.
Toplayacağınıza emindim ben de. Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bir sözcük. Bakalım sorusuna. Beğenme, ilgi, itibar anlamlarına gelen bir kelime.
Harf alayım.
Buyursunlar. Görmek fiiliyle kullanırız genelde.
Ne görmek? Harf alayım.
Buyursunlar. T.
T. Görmek. Rağbet.
Rağbet doğru cevap. 7 harflere geçtik. Arapça kökenli bir zarf. Editör zarflamaya karar vermiş bizi. Bakalım soruya. Kolay bir biçimde, kolaylıkla.
Basitçe. Basitçe.
Değil.
Aa, kolay bir biçimde, kolaylıkla. Arapça kökenli.
Hı hı.
Kolay.
12 dev adam rakibini nokta nokta yendi.
Aa,
Zorlanmadan.
zorlanmadan. Kolay, basit.
Tövbeler olsun.
Hmm, tüh. Aa, kolay bir biçimde, kolaylıkla.
Bence türetirseniz nokta nokta uyanırım her sabah.
Kolaylıkla uyanırım.
Ah Adnan Bey.
Rahatça. Neyse.
Rahatça.
Neyse artık. Yapacak bir şey yok.
Vallahi inanılmaz. Laps diye bastınız ona da yani.
Direkt basit geldi aklıma.
Evet.
Neyse artık.
Neyse, kısmet.
Diğerlerinde bakacağız, evet.
Çözeceğiz. Aynen. 1700 puanımız var. Yani buraya kadar da o kadar iyi geldik ki. Yani 2 dakika 53 saniyemiz var Adnan Bey.
E tamam, daha yarışma bitmedi canım.
Tabii ben bitmiş gibi mi şey yapıyorum?
Yani
Mahvoldunuz Adnan Bey de. <laughs> Bitti sizin için her şey falan.
yok yok, bitmez.
<laughs> Şaka yapıyorum zaten beyefendi. Tabii ki bitmeyecek. 1700 puanımız var. 7800 puan orada yatıyor. Zaten çok harf alma eğilimimiz yok. Çok takılmıyorsak. Neden olmasın? Oralar bizi hafta finaline götürebilir. Devam ediyorum 7 harflerle. Yapım eki almış Farsça kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Bakalım soruya.
Yüksek miktarda kalsiyum ve magnezyum içeren suyun halk arasındaki ön adı.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Maden suyu değil.
Değil değil. Bu şey, iyi bir şey değil bu.
Ha.
Aa, bizim su çok nokta nokta.
Kireçli.
Heh, kireçli doğru cevap.
Kireçli.
8 harflilere geçtik. İkileme soracağız. Kelime tekrarı var.
Tamam.
Gelsin bakalım.
İki tane aynı kelime.
Aynen. Yeni satın alınmış bir şey için alan kişiye söylenen mutlulukla, sağlıkla kullan anlamına gelen iyi dilek sözü.
Güle güle.
Güle güle doğru cevap. Yine 8 harfli yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım soruya. Beşeriyet sözcüğünün günümüzde yaygın kullanılan karşılığı.
İnsaniyet yok. Beşeriyet, sosyallik,
Hayır, demin doğru girmiştiniz.
İnsanlık.
İnsanlık doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. İki kelime mecaz anlam içeriyor. Bakalım soruya. Birinin ya da bir şeyin gelmesini sabırsızlıkla bekleyen kimse. İki kelime.
İki kelime.
Hı hı.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. Ö.
Ö. Bekleyen kimse.
Birinin ya da bir şeyin gelmesini sabırsızlıkla bekleyen kimse.
İki kelime dediniz.
Hı hı.
Göz olsa gözü... Aa,
Kalmak fiiliyle kullanılır.
gözü yolda kalma. Gözü yolda.
Gözü yolda doğru cevap. 8 harfler, aman 9 harflerde devam ediyoruz. İki kelime istediğimiz cevap. Çoğul eki var. Coğrafyadan geliyormuş.
Hadi bakalım.
Gelsin bakalım nasıl geliyor.
Sıra dağlar falan mı acaba?
Değil. Kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı kelimelerinin yerine kullanılan bir coğrafya terimi.
Kuzeydoğu, kuzey.
Bunlar ne?
Ara yönler.
Ara yönler doğru cevap. 10 harflerdeyiz. Tıptan geliyor iki kelime. Bakalım. Ağır hastaların tedavisi için kullanılan sağlık ünitesi.
Palyatif servis.
Hayır hayır. Daha basit düşünün. İki kelime.
Yoğun bakım.
Yoğun bakım doğru cevap. Son soru iki kelimeden oluşuyor. Gelsin bakalım. Kültürel sentezlerin oluşmasını ve dünya halklarını tanımamızı sağlayan ezgisel eserler bütününe verilen genel isim.
Benim son sorum değil mi? İyi zamanı varmış.
Evet efendim.
Biraz düşüneyim.
Var. Düşün.
Kültürel sentezin oluşması ve dünya halklarını tanımamızı sağlayan ezgisel eserler bütününe verilen genel isim.
Şimdi etnografik. İki kelime dediniz ama.
Ne? İki kelime dedim. Ne dediniz?
Etnografik ya da etnografya.
Hayır. Yani iki kelime.
Tamam.
Siz tek kelime söylüyorsunuz.
Evet. Etno sanat değil.
Daha basit düşünebilirsiniz.
Kültür.
Ezgisel eserler dediği neyden bahsediyor olabilir?
Müzik.
Heh. Demin söylemeye
Etno müzik.
eksik kaldı orada harf.
Etno
Ona başka bir şey diyoruz. İyi başlıyorsunuz ama harf alın.
halk müziği.
Değil. Yine bastı ya.
Bir dakika. Kültürel sanat.
Şimdi demin bu ezgisel eserin ne olduğunu buldum.
Evet, müzik.
Hı. Şimdi başını bulmaya ihtiyacımız var.
Tamam.
Ne dediniz ilk bu tanımdan bildiğiniz bir kelime var.
Etnografya.
Heh. Şimdi onu bunun başına yerleştirin, sığdırın.
Etno müziği. Ay şey müzik.
Heh, heh.
Etno müzik değil.
Öyle başlıyor.
Ay biliyorum.
Evet. Biliyorsunuz.
Etnik müzik.
Etnik müzik doğru cevap.
Ay.
Ay bilemeyeceksiniz diye ödüm koptu.
Neyse, heyecan güzel bir şey. <laughs>
<laughs> Heyecan güzel bir şey diyor. Onu bir de bana sorun Adnan Bey. Çok tebrik ediyorum.
Ben de.
7600 puan aldınız.
Evet, 8000 demişim ama olsun.
Çok daha yüksek bir puan alıyordunuz az daha.
Evet.
Yani 8000 9000 arası bir puana rahat gelmiştik. Çok harika yarıştınız. Gerçekten heyecanla butona basmanız dışında bir hatanız olmadı.
Teşekkür ederim.
Bakalım diğer 4 yarışmacı sizin puanınızı geçebilecek.
Evet, bakalım. Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık. Biri 7600'ü geçene kadar gün birincimiz sizsiniz.
Tamam.
Tadını çıkarın. Hanımlar, beyler, Adnan Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.